Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar Craftrise oynuyorum. Biliyorum sevilmeyen bir şey Craftrise ama ya bana göre güzel oyun olduğu için ve siz istemiyorsunuz normalde ama hem benim için güzel bir oyun. Bu da eğer bu güzel izlenirse ve güzel like alırsa ve ya en az 5'ten yukarı like istiyorum bu videoya. Bir de video izlenmesi 100'den fazla veya 50'den fazla olsun benim için yeter. Yani sevilmiş olur benim için. Devamı için anca yani şu kadar. Neyse devam edelim. Bir de diğerki videomuzda attığım gibi şeydi. Gördünüz artık videolarımın girişi o şekilde olacak. Hatta şu an belki görüyorsunuzdur ama belki editteyken yapmaya çalışacağım. Bunu artık CapCut'ta bir ihtimal yapabiliyorum. Ben bu videoyu şu anda saat 4'te çekiyorum ama siz bu videoyu büyük ihtimal saat başka yarın izleyeceksiniz. Çünkü bugün bir başka video gelecek. Onu da söyleyeyim yani. Belki aynı anda bir videoyu paylaşırım. Ve başladık. Şimdi dur. Ne yapalım? Tabanca, hayalet, testere, volkan. Volkan yapalım. Ben tek miyim? Alev olacağım. Volkan dediği galiba o şey. Bakalım mı? Volkan. Volkan Demirel değil. Yani şu. Aynen arkadaşlar dediğim gibi. Siyah. Siyah beton. Beton alayım. Anca bu şekilde yapalım. Yapması zor benim için. Ama başka çaresi yok yani yapamam ben. İhtimalle de volkan. Daha da çok büyütelim.
Daha çok. Ya volkan yapamayacağıma göre o yüzden buraları da lavladı. Çok iyi yaptım bence arkadaşlar. Nasıl volkanı çok boş yaptık. Ha. Girelim. Tekrardan yapımıza girelim. Çok saçma oldu. Gerçekten bu çok saçma oldu. İki kişilik girdik, tek kişi oldu resmen. Devam edelim. Lan. Ulan ulan ulan. Ya parkur yeteneklerim çok kötü oldu. Kafamda bir parkur videoları var. Yani şöyle. Arkadaşım mesela bana birkaç tane parkur düzenleyecek. Ben o parkurları bitirmeye çalışacağım. Ya birbirinden zor, kolaydan zora kadar yapacağız. Zengin vs fakir bilmiyorum. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz? Hiçbir fikrim yok. Onun dışında. Bayrak, aynen bayrak. Bayrak yapalım. Aşı nasıl yapacağız? Tabii ki betonlarımızı bir alalım. Şöyle. Bir de böyle. Şunları şimdi bayağı da büyütelim. Tabii Türk bayrağı asla aşağı inmez. Bir şey. Hiçbir zaman da inmeyecek. Böyle bir devam. Normalde iyi bayrak çizerim. Okuldayken iyi çizerdim. O ne yapıyor ya? Askerde koyacağım ben. Şimdi dur, yanlış yaptım. Aynen şu kadar. Güzel oluyor. Tamam oldu. Şurayı bir tık daha büyütelim. Oldu. Şimdi ben şeyi yapayım.
Ay yıldızımızı yapalım. Ay bu bizim ay. Burayı bir tık daha mı büyütsek? Nasıl yapalım? Bakın şöyle ya da şöyle yap. Bu ne yapıyor? Tam anlayamadım ne yaptığını. Ama bu da çok yukarı yapmış. Bizim Türk bayrağımız buraya da ya çok küçük oldu. Şunları bir doldur. Bence Türk bayrağını şuradan şöyle yapalım bir. Burayı da kır. Burayı da şöyle yaparsam yok, çok kötü oldu. Şöyle yaptım. Bu ne yapıyor ya? Ne yaptı? Arsa ayarlarından şöyle gelelim. Askerimizi koyalım. Nerede asker? Asker. Şöyle bir buraya bir asker daha. Uçan bir asker. Bu nasıl bir askersiniz? Öldürdüm. Uçan asker mi burada? Özel kafalar, emojiler, çeşitli. Ne yaptı ya arkadaşlar? Resmen bozdu benim yapıyı. Şimdi ne yapalım? Filistin'i yapalım mı? Filistin'de hangi bayrak olurdu? Açık yeşil olurdu. Kırmızı olurdu. Aa, benim Filistin'e bakmam gerekiyor. Durun. Filistin'e ben hemen yan monitörden bir bakayım. Filistin'e yan monitör, yan monitör, yan monitör, yan monitör yazıyorum. Filistin bayrağı diye yazdım. Görseller bir de beyaz beton varmış. Başka neyi var? Siyah beton. Bu kadar. Şimdi 6 ile başlayalım. Yanlış bir şey unuttum. Şuraya al. 6 ile bir başlayalım. Şu kadarcık bir büyük olsun. Tamam oldu. Şimdi bu kırmızı betonu şöyle devam edelim.
Şöyle bir şey yapacağım. Buraları doldur. Doldur. Doldurduk. Dur. Oldu mu sizce? Bence olmadı da hadi neyse. Aa, dur. Filistin bayrağının burasını yapmak zor arkadaşlar. Filistin bayrağını şurasını yapmak zor. Bunu söyleyelim. Yukarıdan yaptık. Tamam, orayı çözdüm. Bu Türk bayrağını yapıyor. Nasıl yapıyorduk ya? Dur şimdi. Aynen şu şekilde. Şu şekilde yaptık. Şimdi böyle yapacağız. Bunu da aşağı doğru şöyle. Böyle yap. Aynen bakın şurası oldu. Oldu. Galiba oldu bakalım. Çok az dakikamız kaldı. Bunu da söyleyeyim. Görüyorsunuz zaten siz de. Şuraları şöyle bağla. Tam benzemedi ama hadi neyse. Yukarını da siyah betonmuş. Ama ben çok yukarı yaptım. Bence şuralarını kırayım. Buralarını siyah. Oldu mu? Dur şurayı da kırmızı yap. Yani oldu. Oldu sayılır arkadaşlar. Şimdi puanlıyoruz. Ne bu? Bak güzel yapmış. Yeah, bak, mükemmel yapmış bu. Efsane falan verenler var. Onu da söyleyeyim. Bu neymiş? Azerbaycan. Kötü olmuş Azerbaycan'a. Türkiye. Burada ne yapmış belli değil. Bu ne bir fikrim yok. Ne yapmış burayı? Göremedim. Azerbaycan Türk bayrağı var. Ve kalp var ortasında.
Bunlar da güzel yapmış. Ben de bunlar gibi yapamıyorum işte. Bu ne yapmış? Oo, efsane arkadaşlar. Çok iyi yapmış. Baksanıza. Benimkinden çok daha iyi. Bu aynısı gibi. Baksanıza şu. Bu çok aşağı inmiş. Türk bayrağı aşağı alta gitmediği için buraya doğru iyi. Normalde çok iyi verecektim. Bu alta doğru gittiği için çok iyi verdim. Bu nasıl? Bu güzel. İyi. Bu iyi. Bu ne yapmış? Türk bayrağımız Amerika, Rusya, Fransa, Çin, Kanada bayrağı yapmış. Uğraşmış. O yüzden mükemmel. Ama bence en kötüsü bizim oldu. Mert Ali en kötü yapan. Türk bayrakları yani her zaman aşağıda. Bir de zaten bu en aşağıda. Bu da bizimki. Bakalım nasıl veriyorlar. Belki de çok kötü veriyorlar. Bu da bir Türk bayrağı. O yüzden çok iyi verdim. Bunun üstünde nasıl zırh var lan? Baksanıza arkadaşlar. Biz kaçıncıyız? 9. sıradayız. Neyse arkadaşlar, bu videonun bu kadar olsun. Alttan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün başka video geldi. Bu videoyu siz başka bir güne izleyeceksiniz. Onu da söyleyeyim. Ve görüşürüz men.